Bugün Orlando Magic kariyeri yapacağız. Desmond Bane Orlando Magic'e takaslandı. Bakalım Orlando Magic'e güç katabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuzla, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, kadromuzda görmüş olduğunuz gibi e, Banchero, e, Franz Wagner, Desmond Bane, e, Jalen Suggs, Anthony Black gibi isimler var. Onun dışında Wendell Carter Junior, Bitadze, Jonathan Isaac, e, Tristan Da Silva, Caleb Houstan, Jett Howard, e, Noah Essengue, e, Danny Wolf, e, Mac McClung ve Ethan Thompson gibi isimler de bulunuyor. Şimdi hep birlikte takaslarımızı gerçekleştireceğiz. Bakalım hangi oyuncularımızı takımımıza katacağız. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, Robert Williams Junior ve e, Jerami Grant'i takımımıza katacağız. Caleb Houstan ve e, Goga Bitadze'yi yolluyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, kadromuzu kurduk şimdi. Kadromuz bu şekilde olacak. Jalen Suggs, Desmond Bane, Franz Wagner, Paolo Banchero, Wendell Carter Junior beşlisiyle oynuyoruz. Anthony Black, Robert Williams Junior, e, Jerami Grant, e, Jonathan Isaac de bench'ten süre alacak isimler. Şimdi hep birlikte trade deadline'a kadar bir simülasyon yapalım. Bakalım trade deadline'de bizi neler bekliyor, birlikte göreceğiz bakalım. Evet, baktığımızda lig etabını ikinci sıradayız. Doğu Konferansı'nda ikinci sıradayız. Birinci sırada New York Knicks var. Şimdi bir de oyuncu istatistiklerine bir göz atalım. Ee, Banchero yirmi üç nokta sekiz, Desmond Bane yirmi nokta dört, Franz Wagner on sekiz nokta dokuz, Jalen Suggs on dört nokta sekiz, Jerami Grant on nokta beş, Anthony Black sekiz nokta dokuz, e, Wendell Carter Junior altı nokta yedi, Robert Williams e, altı nokta dört, Jonathan Isaac beş sayıyla oynamış. E, bakalım şimdi sezon sonuna doğru gideceğiz. Sezon sonunda bakalım e, Orlando Magic e, playoff'a kaçıncı sıradan girecek, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, şimdi en değerli oyuncu Wembanyama seçilmiş. Yılın rookie'si Cooper Flagg oldu. Tabii ki iki bin yirmi altıdan başladık bu arada kariyerimize. Onun da bir etkisi var tabii ki. E, James Harden altıncı adam seçilmiş. E, Wembanyama'nın defansif oyuncu Scoot Henderson bu arada Portland'da Portland'da en değerli oyuncu seçiliyor. E, Clutch Player ise e, Nikola Jokic oluyor.
Şimdi baktığımızda bizden bir oyuncu var mı diye bakıyorum. Burada yok. Burada da aynı şekilde yok. Bizden bir oyuncu burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Buralarda aynen bizden bir oyuncu yok. Burada da bakıyoruz. Burada da yok. Evet. Şimdi kaçıncı sıradan girmişiz? Altıncı sıradan girmişiz bu arada. Play Playoff'lara altıncı sıradan girmişiz. İkinci sıradaydık. altıya kadar gerilemişiz. O biraz kötü olmuş. Şimdi bir sıfır geri düştük. bir bir yaptık seriyi. iki bir öne geçtik. üç bir öne geçtik. dört bir ile geçiyoruz. Çok güzel. İlk seriyi at İlk seriyi atlattık. Ee, sürprize izin vermeden. Şimdiki rakip Detroit Pistons. Evet, burada da ilk maçı geçiyoruz. ikiyi de geçtik. üçü de geçtik. dörtü de geçtik ve finale yükseldik. Yoksa ilk seneden şampiyonluk mu geliyor? Evet, Cleveland'a karşı mücadele vereceğiz. İlk maç bir sıfır kaybettik. Şimdi bir bir oldu. iki bir öne geçtik. iki iki oldu seri. üç iki Cleveland öne geçti ve kaybettik. Evet. Evet, Cleveland Minnesota'ya karşı mücadele verecek. Şimdi hızlıca bir simülasyon yapıyoruz ve Minnesota kazanıyor. Anthony Edwards M V P seçilmiş bu arada. Bakalım bizim oyuncular neler yapmışlar, ona da bir bakalım son olarak. Ee, Banchero e, yirmi üç nokta sekiz, Desmond Bane yirmi nokta altı, Franz Wagner on dokuz nokta beş, Jalen Suggs on beş nokta bir, e, Jerami Grant on, e, Anthony Black dokuz sayı, e, Wendell Carter Junior altı nokta altı sayı, e, Robert Williams altı nokta iki sayı, e, Jonathan Isaac dört nokta dört sayı ortalaması yapıyor. E, Evet, şimdi ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, şimdi takasımızı gerçekleştireceğiz. Sabonis ve Zach LaVine'i alacağız. Damian Lillard, Robert Williams, Jerami Grant'i de e, Sacramento'ya takaslayacağız.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kadromuzu kurduk. Kadromuz bu şekilde olacak. Jalen Suggs, e, Desmond Bane, Franz Wagner, Paolo Banchero, Domantas Sabonis beşlisiyle oynayacağız. Bench'ten Jaren Jackson, e, Zach LaVine, Anthony Black, Collin Sexton, e, Wendell Carter Junior gelecek. Şimdi hep birlikte e, trade deadline'a kadar gideceğiz. Bakalım trade deadline'da bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, şu anda Doğu Konferansı'nda dördüncü sıradayız. Birinci sırada Cleveland Cavaliers, ikinci sırada Detroit Pistons, üçüncü sırada Indiana Pacers bulunuyor. Evet, oyuncu istatistikleri de bu şekilde. Banchero yirmi nokta altı, Wagner on sekiz nokta iki, Desmond Bane on beş nokta beş, Jaren Jackson Junior on dört nokta beş, e, Collin Sexton on bir nokta sekiz, Jalen Suggs on nokta üç, Sabonis on, Zach LaVine on, Vince Wendell Carter Junior dört nokta altı, Anthony Black ise dört nokta üç sayı ortalaması yapıyor. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru gideceğiz. Sezon sonunda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, Nikola Jokic bu arada en değerli oyuncu seçiliyor. Cameron Boozer yılın rookie'si seçilmiş. Anfernee Simons altıncı adam olurken Wembanyama'nın defansif oyuncu seçiliyor. Kobe Bufkin e, en fazla yükselen oyuncu seçilmiş. Anthony Edwards ise clutch player olarak seçiliyor. Buradan bizim oyuncular var mı diye bakıyorum. Burada yokuz. Buralarda da yokuz. Aynı şekilde burada da yokuz. En defansif ikinci kadroda da yokuz. Burada da yokuz. Burada da yokuz. Evet, baktığımızda üçüncü sıradan giriyoruz playoff'la. Bakalım bu sefer nasıl geçecek playoff derken ilk maçı kaybettik. İkinci maçı da kaybediyoruz. Üçüncü maçı da kaybediyoruz. Uf, dördüncü maçı da kaybettik. Bu sefer çok kötü gitti. Niye böyle gitti anlamadım. Evet, Dallas kazanıyor. Ha, şimdi çıktı istatistikler. İstatistikler de bu şekilde. Banchero yirmi nokta yedi, Wagner on yedi nokta yedi, Desmond Bane on beş nokta üç, Jaren Jackson Junior on dört nokta dokuz, e, Collin Sexton on bir nokta dokuz, Jalen Suggs on nokta yedi, Zach LaVine on nokta iki, Sabonis on sayıyla oynamış. Anthony Black dört nokta dokuz, Wendell Carter Junior da dört nokta beş ile oynamış. Şimdi e, üçüncü sezonumuza geçelim hep birlikte. Evet, şimdi draftlara geçiyoruz. Hemen bize e, sıra gelsin bakalım. beşinci sıradan seçeceğiz. Hemen buradan Christian Collins'i seçelim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Aynı şekilde aynı şekilde Brandon McCoy'u da seçiyoruz. Hayırlı olsun diliyoruz. Evet, şimdi takımımıza Alexander Sarr'ı takımımıza katacağız. Carl Carrington'ı e, da aynı şekilde takımımıza katacağız. Brandon McCoy ve Jaren Jackson Junior'ı gönderiyoruz. Takasımızı gerçekleştirdik ve hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, Evan Egon Demir ve Devin Vassell'ı takımımıza katacağız. Jalen Suggs, e, Zach LaVine, Wendell Carter Junior'ı gönderiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, şimdi Deni Avdija ve Donovan Clingan'ı takımımıza katacağız. Devin Vassell, Collin Sexton, Jonathan Isaac e, yollarımızı ayıracağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, şimdi takımımıza e, Jaylen Wells ve Quentin Grimes takımına geliyor. Domantas Sabonis, Tristan da Silva, Carlton Carrington'ı gönderiyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, şimdi ilk on birimizi oluşturuldu. Bakalım ilk on birimizde Anthony Black bu sefer ilk beşe geldi. Desmond Bane, e, Cooper Flagg, Ba-, Paolo Banchero ve Alexander Sarr beşlisiyle oynayacağız. E, yedeklerde Franz Wagner, e, Donovan Clingan, e, Tyler Herro, Jaylen Wells, e, Quentin Grimes ile oynayacağız. Bakalım bu, e, takımla nereye kadar ilerleyeceğiz hep birlikte göreceğiz. Şimdi trade deadline'e kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Doğu Konferansı'nda burada ikinci sırada yerimizi alıyoruz. Cleveland Cavaliers birinci sırada yerini alıyor. Evet, oyuncu istatistiklerine de şöyle bir göz attığımızda ise evet, şöyle bir oyuncu istatistiklerine bir göz atalım. Paolo Banchero yirmi bir nokta dört sayı ortalamasıyla oynuyor. Cooper Flagg on dokuz nokta bir ile oynuyormuş. E, Franz Wagner on yedi nokta iki ile, Tyler Herro on üç nokta iki, Desmond Bane on üç nokta iki, Alexander Sarr on bir nokta yedi ile oynuyor. E, Donovan Clingan yedi ile oynamış. dokuz nokta dörtte reboundu var. Anthony Black altı nokta sekiz, e, Jaylen Wells altı nokta beş ile oynuyor. Quentin James altı ile oynamış. Evet, şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru gideceğiz. Sezon sonunda bakalım takımımız nereye kadar ilerleyecek, hep birlikte göreceğiz bakalım. Sezon sonuna baktığımızda Gilgeous Alexander en değerli oyuncu seçiliyor. E, Brandon McCoy yılın rookie'si seçilmiş. E, Brandon Miller altıncı adam olmuş. Ve Miami'nin defansif oyuncu Anfernee Simons clutch player. En fazla yükselen oyuncu da Thomas Sobers olmuş.
Yalnız bizden giden oyuncunun, e, yılın rookie seçildiğini görünce biraz üzülmedik değil açıkçası ama yapacak da bir şey yok. Zaten de bizde forma şansı bulamayacaktı. Burada Cooper Flagg N B A ikinci takımından seçilmiş. Burada onu görüyoruz. Onun dışında baktığımızda başka var mı? Gene Cooper Flagg yine, e, ikinci, e, e, defansif kadroya seçilmiş. Onun dışında başka da yok zaten. Şimdi, e, burada baktığımızda ikinci sıradan giriyoruz playoff'a. Rakibimiz Indiana Pacers olmuş. İlk maçı kaybediyoruz. İkinci maçı kazanıyoruz. iki bir oldu. iki bir geriye düştük. iki ikiye getirdik seriyi. üç iki geriye düştük. üç üç oldu. Şimdi Simcast'le simülasyon yapacağız. Haydi bakalım, inşallah yeneriz bu maçı. Ve yüz yirmi iki yüz altı kazanıyoruz maçı. Tebrikler. Tebrikler. Baktığımızda Banchero yirmi beş sayı, Cooper Flagg yirmi iki sayı, Wagner on altı sayı, Black on iki sayı, e, Sarr on sayıyla oynamış. Tebrikler. Şimdi rakibimiz Detroit Pistons. Hmm, öyle yapalım da. Şimdi rakibimiz Detroit Pistons oluyor. Bakalım Detroit Pistons'ı geçebilecek miyiz? Hemen hızlıca maça geçelim. İlk maçı kaybettik. İkinci maçı da kaybediyoruz. Üçüncü maçı da kaybediyoruz. üç bir yaptık. üç iki yaptık. Haydi üç üç olsun. üç üç yaptık. Haydi buradan döndürürüz. Haydi çocuklar. Evet, çok kritik bir süreçteyiz şu anda. Şimdi Desmond Bane,
Pass to Sarr.
Alexander Sarr, Cooper Flagg üçlü gördü. Cooper Flagg attı üçlü. Aldı üçlü ve molayı aldırttı Cooper Flagg.
In a big way. Well, he wants it. He wants what coach is gonna do here. And it would be smart to go for a two for one right now. And here's Ivey from the arc. They get it back.
Çok
As usual, terrific effort from him.
attırdık ya.
Unwilling to let the possession go to waste.
Evet, Cooper Flagg.
What a huge trip here.
Şimdi Banchero.
Absolutely. You can feel the energy in this arena.
Banchero gidiyor. Banchero.
Now eight seconds separating the two clocks.
Cooper Flagg.
Pass to Sarr. Right wing. The three from Banchero.
Bunu atmamız lazım. Atmamız lazım.
And they recover it.
Hah, atak gene bizde. Son anda gene bizde.
Here's Black.
Gene bizde. Ha, sakin olmamız lazım.
Six to shoot.
Süreyi yet-, yet-, yetene kadar yetmek lazım.
Back to Bane.
Şimdi attık sayıyı son dakikada. Son dakikada attık. yüz on üç yüz on beş.
Night in and night out. And J B Bickerstaff decides to call timeout.
Desmond Bane gene maçın adamı.
The pressure is on, and he's got.
Here's Ivey.
Aman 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 attırmadık ve kazanıyoruz. Kazanıyoruz ve bir üst tur yükseliyoruz.
And so the Orlando.
Tebrikler. Evet, Doğu Konferansı'nda finalde Cleveland'a karşı oynayacağız. Şimdi ilk maçı kazandık. İkinci maçı da kazandık. Üçüncü maçı da kazanıyoruz. Dördüncü maçı da kazandık ve finaldeyiz. üç iki, üç üç. Evet. Dallas'la oynayacağız finale. Jalen Green ve Cooper Flagg karşı karşıya. Ee, bakalım kazanan taraf kim olacak? İlk maçı kazandık. İkinci maçı da kazandık. Üçüncü maçı da kazandık. Şimdi Simcast'le simülasyonumuzu yapalım. Bunu da kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, Dallas üç bire getirdi seriyi. yüz on altı yüz sekiz kaybediyoruz. Ee, oyuncularımıza baktığımızda Banchero yirmi yedi sayı, Flagg on yedi sayı, Alexander Sarr on dört sayıyla oynamış. Şimdi tekrardan e, Simcast'le simülasyonumuzu yapalım bakalım.
Orlando.
Evet, şimdi Alexander Sarr faul kullanacak.
A high effort brand of defense has been paying off for them in this one. They've managed to either block or alter uh, their opponent's shots.
İlk atışı isabetli değil.
I think it's also important we have to acknowledge how many scoring opportunities they've created from their spectacular defense, getting a bunch of points off turnovers.
İkinci atışı da isabetli değil. Kaçırıyoruz. ikide sıfır.
And so in the game for the Magic, Desmond Bane out there with Black.
Şimdi Hardy.
Then it's Sarr.
Jalen Green.
Oh, that was something else.
Smash attı güzel.
No fear in the eyes of Green, willing and ready to take the big shot for his team. And that's life above the rim, courtesy of our eight five.
Anthony Black. Anthony Black. Güzel bir turnike attı. yüz on iki yüz altı.
This guy, a tough cover for any defender, creative and assertive scoring the ball.
There's Green with the three.
Boş.
And it's Orlando with the rebound.
Neyse ki atamadı.
Sarr's got six rebounds here tonight.
Şimdi Sarr.
Banchero outside.
Pası Banchero. Banchero'dan Sarr'a. Sarr gidiyor.
Sarr with it. Lively's there.
Şimdi Cooper Flagg.
Shot clock at six.
Topu Banchero'ya verdi.
Here's Green.
Banchero. Banchero attı mı atamadı.
And the three off.
Hücumdan boş dönüyoruz.
Yeah, the shooting in the fourth quarter down around thirty-one percent, not playing with as much energy here, Luke. And with the game tight, Green gets even more in that zone. That ensures he's delivering what his team needs. Pass to Bane. Some nice ball movement by the Magic.
Evet, şimdi süreyi eritmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Here's Black to the right wing.
Bunda olduğumuz için süreyi eritiyoruz. Şimdi attık sayıyı.
And the layup good off the glass. And the Magic lead by six.
Gene attık sayıyı.
Relentless in their approach, even with the game firmly in hand.
This is a textbook example of playing the possession and not the score. This team is doing a great job continuing to execute.
And there's the intentional foul. No choice but to stop the clock here. Yeah, you, you can't let them hold the ball and just milk those last seconds.
Evet, şimdi faule gidiyoruz.
And no good as the first free throw missing for him. We'll see if he can handle the second.
Of, ikincisini atamadık.
So he comes up empty. Yeah, just the golden opportunity that's lost right there now. We still got a game. And he commits the intentional foul. No choice but to foul there, but he's probably the last guy you want to see on the line.
Bu kaptı ama hemen faul yaptılar.
And the first of two, no good, three. And he ends up using one free throw.
İkincisini de kaçırdı.
A three and nothing but a three will do here.
Knapper aman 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 aman, çok iyi çok iyi.
You've got to keep your composure and execute to get a quality look from three.
üç saniye kala faul geldi.
Three and the intentional foul right there.
Hani bunu atalım bari.
And he misses the first one. No, he won that one to fall.
Ne oldu?
Can't make the second.
Bir türlü atamadık. Ve maç da bitti. Maç da bitti ve kazanan taraf Orlando Magic oluyor. Ve bu sonuçla birlikte e,
Oh, to be crowned a champion on the road is
ve bu sonuçla birlikte Orlando Magic N B A şampiyonluğuna ulaşıyor üçüncü sezonunda. Desmond Bane'in gelişiyle güzel bir takım kurduk ve üçüncü sezonumuzda bunu başardık. Tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar.
But our full credit to the and the amazing job they did to never lose focus or drive.
Harikasınız. Tebrikler.
And boy, this is the moment they've been working towards all season long.
Evet, oyuncularımızın sevincini görüyorsunuz şu anda.
And even though they don't get to celebrate in front of their own fans, watching, we'll see you next season.
Evet, kupayı kaldırıyor şimdi oyuncumuz Anthony Black kaldırıyor. Banchero'ya verdi. Ve Cooper Flagg M V P seçiliyor.
Evet, Cooper Flagg M V P seçilmiş. Tebrik ediyoruz. Şimdi oyuncu istatistiklerine de bir bakalım. Son olarak oyuncu istatistiklerine geldiğimizde ise Banchero yirmi bir nokta altı sayıyla oynuyor. Cooper Flagg on dokuz nokta beş sayıyla oynuyor. Franz Wagner on yedi sayıyla oynamış. Desmond Bane on üç nokta altı, Tyler Herro on üç, Alexander Sarr on bir nokta yedi, Jaylen Wells altı nokta sekiz ile oynamış. Anthony Black altı nokta yedi, Donovan Clingan altı nokta yedi ile oynamış. Quinton James altı nokta bir ile oynamış. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Başka ne tür rebuild videosu görmek istiyorsanız da mutlaka yorumlar kısmına yazın. E, yorumlara dikkate alıyorum bu arada. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.